Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in e, bu akşamki çok güzel bir tatil fotoğrafını sizlerle paylaşmaktayız. Biliyorsunuz Hande Erçel e, tatilde, Bodrum tatilinde ve tatil görüntülerini arkadaşlarıyla beraber çok eğlenceli hallerini e, paylaşımlarıyla her zaman ekranlara getirmiştir. Ve bugün de Hande Erçel'den çok güzel tatil fotoğrafları geliyor ve sizler için seve seve paylaşmaktayız. Umarım sizler de beğeneceksinizdir. Evet arkadaşlar, Hanker çiftinden çok güzel tatil pozları, muhteşem görüntüler gelecek. Bunun için sakın kaçırmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.